Size bin dokuz yüz doksan dokuz yılında rahmetli babamın Adana
Bu adamlar aradığımız türden değil.
Tam da aradığımız türden birisi.
Balcalı Hastanesi'ndeki yoğun bakım ünitesinde kaldığı günler içerisinde öğlen vakitleri bizleri içeriye bırakıyorlardı.
Bu tür bir savaşçı bayılır. Peki ya ben? Ben de mi o türdenim? Hayır.
Onların ihtiyaçlarını karşılamak için.
Senin türün bu türün adını getirdi.
İçeriye girdiğimde bana babam dedi ki ilk günüm daha, daha önceki günlerde abim kalmıştı.
Doğru nişan alın. İsabet ettirin.
Dedi ki bana ördeği getir.
Hazır olun.
Ya Allah yardım etsin orada yatan hastalara. Her tarafta dolu hasta yatakları var.
Nişan al!
Hepsi işte kimisinin çarşafı örtülü, kimisinin örtüsüz, hepsi buz gibi yerde çırılçıplak.
Ateş!
Zaten girer girmez psikolojim bozuluyor. Neyse yan tarafta dedim, neredeler ördekler dedi, şu ileride dedi, bana tarif etti. Tarif ettiği yer herhalde dedim ki lavaboların orasıdır. Başka ne olacak? Lavaboya gittim. Sağa sola bakıyorum. Ses de gelmiyor. Allah Allah. Onlar acaba saklanıyor mu dedim. Biraz daha içerilere girdim.
Ödül hayal. Sevgili Ann, kuvvetimiz büyüyor.
Gittim dedim ki baba herhalde ördekler gitmiş.
Savaşa devam ettiğimiz sürece başkaları da bize katılacak.
Dedi oğlum orada bir sürü ördek vardı dedi. Nasıl gitmişler dedi.
Seni görmek için sabırsızlanıyorum.
Dedim, baba hiç ses gelmiyor.
Görev beni sana getirecek.
Dedi oğlum sen ne arıyorsun dedi orada.
Ümitli. O zamana kadar seninim ve senin olarak kalacağım.
Dedim ki ördek arıyorum. Dedi oğlum ördeğin ne olduğunu biliyor musun?
Gary.
Yok dedim baba. Güldü. Allah rahmet eylesin. Dedi ki ördek dedi o ihtiyacın giderdiği kaptır dedi. Ördeği o gün anlamıştım. Siz de biliyor musunuz ördeğin ne olduğunu?